Content.
Biz klozetimizin içindeki küçük bir sarı lekeden bile rahatsız oluyorken. Neyse, enteresan. Güzel ambiyans. <laughs> Boklamayayım şimdi. <laughs> Ya bu tam benlik değil mi? TK Maxx'ten de bir çanta aldım. Şöyle bir çanta aldım diyormuşum. Pisuvar girdi aramıza. Selamlar. Victoria Line'ın Oxford Circus durağında indik. Oxford Circus da dünyanın en büyük alışveriş caddelerinden bir tanesi. Şimdi sizi çok değişik bir yere götüreceğim. Bugün dedim ki artık bu işi ertelemiyorsun Dilan ve şu çok merak ettiğin yere gidiyorsun. Hatta bir de üstüne YouTube videosu çekiyorsun, insanlara gösteriyorsun. Çok enteresan, değişik bir fikir. Bir şey daha söyleyeceğim. Nisan sonuna geldik ve hala kış mevsimi yaşıyorduk. Ta ki bugüne kadar. Hava bugün gerçekten var ya, süt gibi. Süt gibi bir hava var. Harika bir hava. Dur bir dakika basayım. Nihayet bugün Londra'ya bahar geldi diyebilir miyim? Ondan çok emin değilim. Yarın bir anda kar falan yağabilir çünkü. Ama bugün hava çok güzel. Ve bu havaya rağmen üstüm çok kalın. Bir de çantama sweatshirt koydum. Garanticilik deyince de ben. Kaç dakikamız kaldı gideceğimiz yere? 7 dakika gösteriyordu Oxford Circus'ta. Burada bir yerde olmalı, evet.
Aa, geldik galiba. Şu.
Şimdi göreceğiz. Aa bak, insanların fotoğraf çekmesinden anlıyoruz ki burası.
Aa, zaten insanlar fotoğraflarını çekiyor.
Ta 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 tam. Burası benim size çok uzun zamandır göstermek istediğim yerlerden birisiydi. Bu arkamda görmüş olduğunuz kafe aslında Viktoryan döneminden kalma bir umumi tuvalet. Burası 1860 yılında açılmış bir erkekler tuvaleti. Yaklaşık 70 yıl boyunca tuvalet olarak kullanımına devam ediyor ve 1960 yılında da kapanıyor. Sonrasında bir girişimcinin fikriyle bu umumi tuvalet bir kafeye dönüştürülüyor ve içeride böyle değişik pisuar şeklinde lavabolar var sanırım. Ben de daha önce gitmedim. Instagram'da çok gördüğüm ve merak ettiğim bir yerdi. Bakalım bir umumi tuvaletin kafeye dönüştürülme hikayesi nasıl olur? İçeride neler var, neler satılıyor? Sadece kafe mi yoksa yemek de var mı bilmiyorum. Bir aşağı inip kafeyi keşfedelim şimdi beraber. Biraz enteresan bir fikir değil mi? Bir umumi tuvaletin kafeye dönüştürülmesi. Biraz bana böyle Koku falan kalmış mıdır acaba? <laughs>
Ya kokudan ziyade bence burası eskiden tuvaletti, burada yemek yenmez. Bakalım insanlar yiyor mu ya da biz gittiğimizde gerçekten canımız çekecek mi bir şey yiyip içmeyi? Çek ona bakacağız.
Ben fikre tutuldum aslında daha çok. Hani bir umumi tuvaletin kafeye dönüştürme fikrine tutuldum. Biraz onu merak ediyorum. Ama evet, hani önyargılı da olmak istemiyorum. Bakalım ya, hadi içeri girip keşfedelim. Menüyü göstereceğim şimdi size. Şöyle sıcak içecekler. Fiyatları da yazıyor. Ben pistachio latte'yi merak ediyorum. Onu söyleyeceğim sanırım. Çaylar var. Soğuk kahveler var. Aslında soğuk bir şey de içebilirim ha. Tostlar var. Bakayım müsli var. Kruvasanlar var. Aa, çorba var bak ama. Çorba ilginç. Çorbanın olması. 7,5 poundmuş. Çok küçük bir kafe. Ve şöyle pisuar şeklinde. <laughs> Bakar mısınız? Masalar çok ilginç değil mi? Pisuar şeklinde. Şurada bir sifon var. Değişik bir dekorasyon. Ben pistachio latte söyledim. Onu deneyeceğim şimdi. Bu kadar aromatik bir pistachio tadı alacağımı beklemiyordum. Baklavadan mı aldınız pistachio'yu? Neden bu kadar tatlı? Kahvenin tadına bak.
Hiç pistachio latte içmedim.
Ben de ilk defa içiyorum.
Ama bana pistachio'lu latte nasıl olur tadı desen böyle bir şey tarif ederim. Normalde burası beden olarak biliyorsun.
Tabii burası masa için yapılmış ama burası
Burası var. Burası normal pisuvarın parçası.
var mı?
Beden olarak biliyorsun.
Bence bu da dekorasyon. Değil mi? Bu gerçekten orijinal pisuar mı?
Bak şurası. Buradan aşağı iniyor. Bu bir şey. Normal bir sütun.
Evet. Gerçekten o dönemin pisuarı diyorsun yani bunlar, öyle mi?
Aha.
İlginç.
İnşallah burayı temizlemişlerdir ya.
Ben şu duvarlardan emin olamadım. Şu fayanslara ne diyorsun? Fayanslar da o dönemin fayansları mı? Bu arada küçük bir yer arkadaşlar. Şöyle ufacık bir yer.
İçeri girince bence çok tuvalet şeyi alamıyorsun.
Şu şey ilginç.
Biraz.
Şu sifon biraz ilginç ama. Değil mi? O sifon detayı. Arkadaşlar ben şu şeye kafayı taktım ya. Bu fayanslara kafayı taktım. Sen bu fayansların gerçekten o döneme ait fayans olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet.
Ben zannetmiyorum ama şu eskilik de bilmiyorum. Şu da bir ufaktan da midemi bulandırmadı değil.
Acaba hani bilerek böyle bir fayans yapalım ve eski tuvalet hissiyatı yaratalım diye mi yapılmış? Yoksa gerçekten o döneme ait bir fayans mı?
Ben bir tuvalete gideyim.
Güzel espriydi. <laughs> Tebrik ediyorum. <laughs> Bu arada tuvalet var mı içeride hakikaten? Yok değil mi? Güzel bir soruydu bu. Tuvalet var mı içeride? <laughs> Bence içeride tuvalet yok.
Var bence.
Ya bu duvarlar benim midemi bulandırdı ya. Madem kendi orijinal fayansı kullanıyorsunuz, temizleyin o zaman kardeşim. Susayım susayım dedim, olmuyor. Şuraya bir domestosla girilmez mi? Ya şu sarılıklar, şu böyle sarı sarı mı bırakırsın?
Ya bence öyle bir tertemiz fayanslar bembeyaz olsun motivasyonu olsa yeni yeni fayans döşerler bence.
Hani biz klozetimizin içindeki küçük bir sarı lekeden bile rahatsız oluyorken burada kafenin, neyse, enteresan. Güzel ambiyans. <laughs> Boklamayayım şimdi. <laughs> Şimdi bok atmayayım ya tuvalete.
Sen de var ya sıçtın sıvıyorsun.
<laughs> Burayı bir sıçtım mavisine boyasaydınız. Şimdi bu espriyi bunlara nasıl açıklayacağım? Açıklayamazsın. Sıçtım mavisini açıklayabilir misin şimdi? Gerçekten tuvaletle, kakayla ilgili bütün esprileri yaptığımızı düşünüyorum. <laughs> Sen ne düşünüyorsun? Gel. Aramıza pisuar girdi be sevgilim.
Yapılabilirleri yap. Şurada bir dudak dudağa bir fotoğraf çek.
Aramıza pisuarlar girdi. Bir şey söyleyeceğim. En son kalkarken sorduk bu duvardaki seramikler orijinal mi diye. Kız dedi ki seramikler, sifon, pisuar ve yerdeki seramikler, yer zemini hepsi orijinal dedi. Yani gerçekten o duvar seramikleri, o sarılıklar falan hepsi orijinalmiş. Sevgilim sen haklı çıktın. Duvar da orijinalmiş. Yani enteresan bir şey. Değişik bir hikaye. Hani sırf bu fikri merak ettiğim için gelip bir görmek istedim. Bir kere daha gelip de hadi burada bir kahve içeyim demem. Ama şunu yapmak isterim. Bir kere daha nasıl gelirim bu kafeye? Mesela Türkiye'den bir misafirim gelir, İstanbul'dan biri gelir, bir arkadaşım gelir, ablam gelir falan. Hani eğer böyle yolum Oxford Circus'a düşerse bir alışveriş yaparız, bir şey yaparız, bir yerde bir kahve içelim, soluklanalım kafasına geldiğimizde şey derim Türkiye'den gelen misafirime. Hadi gel seni güzel değişik bir kafeye götüreceğim derim. İlginç çünkü farklı. Özellikle Türkiye'den gelen biri için hani klasik normal bir kafede oturacağım ama buraya getiririm. Bir şey göstereceğim. Çok tatlı bir minibüs gördüm. Şuna bakın. Ali Haydar'ın minibüsü.
Ali Haydar'ın dürüm arabası. Şecaettin nasıl parçalamıştı ama.
Ali Haydar'ın Woodstock'a giderken kullandığı şey.
<laughs> Bir dakika, şimdi rastgele yürüyoruz ama nereye gidiyoruz?
Karavan.
Bir dakika dur, bir yolumuzu belirleyelim. Bakın şimdi. Şöyle bir piknik çantası bu güya ama ben bunu günlük hayatta da takarım. Ya bu tam benlik değil mi? İçine bir şeyler doldurunca var, bu plaj çantası olarak da kullanılır.
Olur.
Çünkü içindeki şeyi böyle su geçirmez bir materyal.
Materyali
Bunun için doldurunca tam böyle bir portakal dilimi oluyor. O zaman tam böyle şişiyor.
çok güzel.
Fiyatını söylüyorum. 16.99.
It's nice and sunny, mate.
Bir şey soracağım. Şu Shakespeare's Head'de oturmaz mıyız?
Hadi gel, oraya gidiyoruz zaten.
Güzel bir pub.
Ben de seni oraya götürmeyi teklif edeceğim.
<laughs> Akşam arkadaşlarımızla buluşacağız. Makarna yiyeceğiz onlarla. Öncesinde bir pub'a oturalım. Şuraya gidiyoruz. Gel.
Boş masa yok.
Aa, resmen boş masa yok. Ay, güvercinleri korkuttum.
Ne dersin?
Neresi?
Hemen bu masanın yan tarafı.
İçeride yer yoktu pub'da. Bize dışarıda başka bir çiftle bir masayı paylaşıyoruz. Burada yaygın bir şey bu arada, yani eğer yer yoksa aynı masada iki farklı kişi oturabilir. Herhangi bir problem yok yani bununla ilgili. Ya da birileri böyle çok ayaktaysa siz oturan bir kişi olarak size teklif edebilirsiniz. Hani burası müsait, isterseniz oturabilirsiniz falan gibi şeyler de söylüyorlar. Böyle şu anda bir çiftle aynı masadayız. <laughs> Komik. Bir TK Maxx'e baktık. TK Maxx'ten de bir çanta aldım. Korkmayın, o portakallı çantayı almadım. Arkadaşlar çantamı göstereyim size bir saniye. Şöyle bir çanta <laughs> aldım diyormuşum. Yok yok, bu değil. Bu benim alışveriş çantam. Bir dakika. Şunu aldım. Şöyle Polo'nun bir mavi sırt çantasını aldım.
Hoşuma gitti ya. Tatlı rengi. Şöyle bakın, altı da kahverengi detaylı. Hoşuma gitti. Alayım dedim bu çantayı. Bir de size bir şey söylemeyi unuttum. Size bir şey sormayı unuttum daha doğrusu. Hani bu sabah gittiğimiz kafe var ya. Türkiye'den izleyen insanlar acaba bu kafeyle ilgili ne düşünüyor? Siz böyle bir yerde yemek yiyip kahve içmekten rahatsız olur musunuz? Ya da gönül rahatlığıyla içerim, benim için hiç problem değil mi diyorsunuz? Türkiye'de yaşayanların bu konuda fikrini merak ettim. Aşağı yoruma yazın.
Güzel. Keyifliydi yani.
Buluşmamıza.
Content. Hadi yiyelim. Puanlayalım efendim.
Hadi yiyelim.
Klima da iyi üflüyor ha.
Aa bak böyleymiş. Yuvarlak.
Oo, bayağı sizin ikinizinki aynı.
Evet.
Benimki solucan şimdi.
Ama orada belli olmuyor.
Sanırız ama çadırlarda, Londra'daki çadırlarda bulaşık makinesi yok.
Size değişik bir şey göstereceğim burada Londra ile ilgili. Burada çok fazla homeless diye tabir edilen evsiz, çok fazla evsiz insan var. Ve ay şimdi beni yanlış anlamasınlar, böyle kamera çekeceğim ama.
Çok çaktırmadan.
Bakın çadır kurmuşlar böyle, çadırlarda kalıyorlar.
Ama ben bu kadar çadır görmedim daha önce böyle kurulduğunu.
Biri de uyku tulumunu çekmişti, sadece uyku tulumuylaydı.
Yani çadır yüksek artık.
Aslında mantıklı üşümektense. Aa, burada da var. Bakın burada da var.
Paletlerin üstünde
Bak bunlarda palet var, palet.
palet var altta.
Bunlar mühendislik yapmış.
Nasıl yani?
<laughs>
Aa evet, altına şey koymuşlar.
Bir de Charles'ın olduğu bayraklar da var.
Aa, burada da var.
Çadırlar
Yok be. O burada bayağı ev kurmuş.
Aa bak, kadın makyaj malzemeleri var orada.
Oo, burayı ev gibi kurmuş. Aa, kitaplık, makyaj malzemeleri falan var. Ben ilk defa böyle bir çadırlı sistem gördüm bu arada evsizlerle ilgili. Ay korktum ben ya burada. Biraz ürkütücü buldum arkadaşlar bunu. Allah düşürmesin diyorum.
Neymiş be?
Ne oldu biliyor musunuz? Mekandan kalktıktan sonra metro durağına kadar yürüdük. Bir 15 dakika falan. Sonra bugün alışveriş yapmıştık ya, birkaç bir şey almıştık, çanta falan. Onları pub'da unuttuğumuzu fark ettik. Sonra bir daha geri döndük. Allah'tan bıraktığımız yerde duruyordu. Sonra tekrar geri döndük. Kaybolmamıştı. Kimse de almamıştı. Hatta çalışanlar bile fark etmemiş yani. Direkt astığımız yerden aldık. Neyse, helal paraymış diyorum. <laughs> Öyle denir ya. Helal paraymış. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı sakın unutmayın. Bu kafeyle ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Kafeyle ilgili yorumlarınızı da aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bitmedi.
O neydi?
Yok kimseye sözüm, hiç kimseye gözüm yok.
Bir şey de ölümse.
Aşk ölümse ölürüm, ölümün faydası yok.